Selam. Bugün iç içe geçmiş iki ayrı kitaptan birlikte bahsediyor olacağım. İlk kitap Son Derece Hassas Kişinin Zehirli İnsanlarla Başa Çıkma Rehberi, yani İngilizce ismiyle The Highly Sensitive Person's Guide to Dealing with Toxic People. Bu kitapta yazarlar, hassasiyetiniz bir zayıflık değil, korumayı gerektiren bir güçtür cümlesine vurgu yapıyorlar. Son derece hassas bireylerin zehirli kişiliklerle ilişkilerini yönetmeleri için stratejiler sunan bu kitaptan altını çizdiğim 7 dersle devam ediyor olacağım. İlk sırada zehirli davranışı tanımak var. Nasıl ki doktorlar bir teşhis koymadan tedavi uygulayamıyorlar, aynı şey zehirli insanları ve onların zehirli davranışlarını tanıma konusunda da geçerli. Ne demek bu? Zehirli davranışın ne olduğunu anlamak çok önemlidir. Yazarlar okuyucuların narsistlerin ve manipülatörlerin özelliklerini belirlemelerine yardımcı olarak ilişkilerindeki zararlı dinamikleri tanımalarına olanak sağlarlar. Yani neymiş? Kitapta narsistlerin ve manipülatörlerin özelliklerini görüyor olacaksınız. İkinci sırada sınırları belirlemek var. Sağlıklı sınırlar oluşturmak ve sürdürmek kişinin kendisini zehirli ilişkilerden koruması için olmazsa olmazdır. Kitap, duygusal refahı korumak için sınırları açıkça iletmenin önemini vurgular. Şimdi ben buraya aldığım notlarla devam ediyorum. Çünkü dediğim gibi başta da iki kitabı eş zamanlı okumanın çok kıymetli olduğunu düşünüyorum. Burada ikinci sırada, yani son derece hassas bireylerin zehirli kişilerle olan ilişkilerini okuduğunuz kitabın ikinci sırasında diğer bir kitaba geçmenizi istiyorum. Anna Klein'in Boundaries kitabı, yani Sınırlar kitabı. Bu kitabın tanıtımında yazar şöyle söylüyor. Direkt oradan okuyorum. Sınırlarınız ihlal ediliyor mu? Sınırlar bizi fiziksel ve duygusal olarak diğerlerinden ayırır. Aslında zihinsel ve fiziksel sağlığımız ve sağlıklı ilişkiler geliştirmek için olmazsa olmazlardır. Yine de her gün insanların sınırları, kişisel sınırları, duygusal sınırları, arkadaşları, aileleri veya iş arkadaşları tarafından ihlal edilmektedir. Kişisel sınırların önemine rağmen birçok insan bu çok önemli çizgilerin nasıl ve ne zaman aşıldığını farkında değillerdir. Yani kişi ben nerede bitiyorum, sen nerede başlıyorsunun çok farkında değildir. Zaten farkında olmadığı için de sınır koymakta zorlanır. Yani sınır koymakta zorlanmıyor. Önce sınırı tanımakta zorlanıyor. O yüzden hatta yazar şöyle bir soru soruyor. Ben de şimdi size soracağım.
Lütfen sonra videonun altında cevaplarınızı görmek isterim. Aşağıdakilerden hangisi size göre sınır ihlalidir? İlk şık, Esther Betty'ye Mary'nin ona söylediği bir sırrı anlatır. <laughs> Neyse, ben bunu Türkçeleştireyim. Ayşe Fatma'ya Zeynep'in ona söylediği bir sırrı anlatır. Diğer şık ise terapistiniz sizi kahve içmeye davet eder. Neydi soru? Aşağıdakilerden hangisi size göre sınır ihlalidir? Lütfen bu videonun altında bunu görmek istiyorum nedeniyle birlikte. Siz onu düşünürken ben kitaba devam ediyorum. Anne Catherine'in Sınırlar yani Boundaries kitabında Sen Nerede Bitersin, Ben Nerede Başlarım başlıklı yazısından, kitabından aldığım 5 parçayla devam ediyorum. 5 başlıkla. İlk sırada kişisel sınırları anlamak var. Ne demiştik? Kitabın temel derslerinden biri kendi kişisel sınırlarınızı tanımanın ve anlamanın önemidir. Sınırlar sizin nerede bittiğinizi ve başkalarının nerede başladığını tanımlamak için önemlidir. Kimliğinizi korumanıza ve duygusal ve fiziksel refahınızı inşa etmenize olanak tanır. Neymiş? Öncelikli olarak sınırlarımızı tanıyacağız, bileceğiz. Ben nerede bitiyorum, sen nerede başlıyorsun? İkinci sırada hayır demenin önemi var. Hayır demeyi öğrenmek, sağlıklı sınırlar koymanın kritik bir yönüdür. Kitap, sizi rahatsız eden veya değerlerinizden ödün vermenize neden olan talepleri veya durumları reddetmenin sorun olmadığını vurgular. Hayır demek sizi güçlendirebilir ve kızgınlık veya yükümlülük duygularını önleyebilir. Yani neymiş? Burada bize bir kopya veriyor gibi yazar. Eğer bir kızgınlık veya yükümlülük duygusu hissediyorsak demek ki orada hayır dememiz gereken bir şeye hayır dememişiz diye düşünebiliriz. Üçüncü sırada açıkça iletişim kurmak var. Etkili iletişim sınırlar koymanın anahtarıdır. Catherine ihtiyaçlarınızı ve sınırlarınızı açık ve iddialı bir şekilde ifade etmeniz gerektiğini vurgular. Açık ve dürüst iletişim ilişkilerde anlayışı ve saygıyı teşvik eder ve yanlış anlaşılmaları önlemeye yardımcı olur. Dördüncü sırada sınır ihlallerinin işaretlerini tanıma var. Kitap okuyuculara manipülasyon, suçluluk duygusu yaratma veya saygısızlık gibi sınır ihlallerini gösteren davranışları tanımayı öğretir. Bu işaretleri tanıyarak sınırlarınızı güçlendirmek ve kişisel alanınızı korumak için proaktif adımlar atabilirsiniz. Yani neymiş? Sınır ihlali işaretleri varmış. Yani sınır ihlali olmadan önce işaretler gelirmiş. Siz bu işaretleri görmezseniz sınır ihlaline uğruyorsunuz. O işaretler neymiş?
Suçluluk duygusu yaratmak, manipülasyon, saygısızlık gibi. Bunlar işaretler. Bunları tanımak çok önemli. Beşinci sırada ise öz bakım ve refaha öncelik verme var. Şimdi bir önceki kitapta da öz bakımdan bahsediyor ama buradaki öz bakım şöyle bir anlatımı var. O yüzden bunu burada da söylemek istedim. İki kere söylediğimi düşünmeyin diye altını çiziyorum. Kitaptan alınan önemli bir ders öz bakımı önceliklendirmenin gerekliliğidir. Biz öz bakımı hep ne diye düşünürüz? İşte saçımı başımı tarayayım, elimi yüzümü yıkayayım, işte kendime üstüme başıma bakayım. Ama burada demek istediği şey sınırları belirlemek. Yani öz bakım dediğimiz öz saygı ve öz sevgi eylemidir. Ve kendi ihtiyaçlarınıza ve refahınıza odaklanmanızı sağlar. Yani öz bakım sınırları belirlemek için önemli ama bu öz bakımdan kastımız ne? Öz saygı, öz sevgi eylemi diye göreceğiz bunu. Zihinsel ve duygusal sağlığımıza öncelik verdiğimizde başkalarıyla ilişkilerimizde daha tam ve olumlu bir şekilde yer alabiliriz. Şimdi biz bu ikinci kitaba nereden geçmiştik? İlk kitabın ikinci şıkkından geçmiştik. Çünkü ikinci şık sınırları belirleyin de. Hangi kitaptı bu? Son Derece Hassas Kişinin Zehirli İnsanlarla Başa Çıkma Rehberi kitabından gelmiştik. Ne demiştim? Bu iki kitabı eş zamanlı okumak sizi güçlendirebilir diye düşündüğüm için ikisini aynı anda vermeyi uygun görüyorum. Şimdi biz ilk kitaba geri dönüyoruz ve üçüncü şıkkımıza geçiyoruz. Üçüncü şıkkımızda gücünüzü geri kazanın var. Yazarlar okuyucuları değerlerini fark ederek ve zehirli bireylerin öz saygılarını veya duygusal durumlarını dikte etmesine izin vermeyerek kişisel güçlerini geri kazanmaya teşvik eder. Bireysel güçlendirme kitap boyunca önemli bir temadır. Bakın bu cümle, kelime kalıbını çok sevdim. Bireysel güçlendirme kitap boyunca önemli bir temadır. Öz bakım uygulayın. Az önceki dediğim öz bakımdan işte bu farklı bir öz bakım. O yüzden bunu burada tekrar bir şık olarak kullanmak istedim. Öz bakımı önceliklendirmek aşırı hassas bireyler için hayati önem taşır. Kitap kişinin kendini fiziksel, duygusal ve zihinsel olarak beslemesi için stratejiler sunar ve bu da toksik ilişkilerin etkisini azaltmaya yardımcı olabilir. Beşinci sırada duygusal farkındalık geliştirin var. Duygusal farkındalıkları geliştirmek, bireylerin duygularını ve tepkilerini daha iyi anlamalarını sağlar. Neymiş yani? Duygusal farkındalığa erişmiş bir birey Duygularını ve tepkilerini daha iyi anlar. Yani ben nerede tetiklendim, kime neden nasıl bir cevap verdim, neden verdim. Yazarlar kişinin duygularıyla uyum içinde olmasının bir ilişkinin sağlıksız olduğu zamanları fark etmesine yardımcı olabileceğini öne sürüyor. Ne kadar kıymetli değil mi? Siz duygularınızla uyum içinde olursanız bir ilişki içinde sağlıksız olduğu zamanları fark edebilirsiniz. Onlar sınır ihlaline ulaşmadan da önlemini alabilirsiniz. 6. sırada iddialı iletişim kullanın var. Kitap, toksik insanlarla başa çıkmada iddialı iletişimin önemini vurguluyor. Düşünceleri ve duyguları güvenle ifade etmeyi öğrenmek, iletişimlerde saygı ve netlik oluşturmaya yardımcı olabilir diye altını çiziyor. 7. sıraya geldiğimizde ise destek aramak var. Toksik ilişkilerle başa çıkmak için bir destek sistemi bulmak çok önemlidir. Yazarlar okuyucuları deneyimlerini anlayan ve cesaretlendirebilen arkadaşları, aile bireylerini veya destek gruplarıyla bağlantı kurmaya teşvik ediyor. Burada dikkat etmemiz gereken bir çukur oluyor. Biz destek aramaya başladığımızda ilk en yakınlarımızdan başlıyoruz ve işte annemiz, babamız, kardeşimiz, belki kuzenimiz ama onlar bize destek olacağını düşündüğümüz yerlerde belki onların böyle bir deneyimi olmadığı için ya da böyle bir deneyimden çıkma yollarını bilmedikleri için ya da onlar kendi sarmalları içinde dönüp durdukları için size yardımdan çok zararları dokunabilir. O yüzden destek arama kısmı çok önemli. Bana kim destek olabilir? Beni kim cesaretlendirebilir bu yolda? Beni kim bilgilendirebilir? Çünkü aslında bilgi en büyük güçtür. Ben kendi işte sınırlarımı bilirsem, ben kendi duygularımı bilirsem, ben tetiklendiğim yerleri bilirsem güçlenirim. O yüzden yani beni destekleyecek, bana destek olacak gruplar var mı çevremde? Benimle aynı şeyleri yaşamış, içinden nasıl çıkmış ya da bir dernekler olabilir. Bunlar neyse. O yüzden destek arayın denen kısımda da bilinçli olmamız lazım. Yani hayatın aslında her alanında düştüğümüzde de kalkarken mesela diyelim ki kolunuzu kırdınız. Kolunuzu kırdığınızda onun alanı olan bir doktora gidersiniz. İşte kalp ve beyin cerrahına falan gitmezsiniz gibi. Buralarda da uyanık olmak lazım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bu dersler aşırı hassas bireylerin zorlu ilişkilerde yol almaları ve duygusal refahlarını geri kazanmaları için değerli içgörüler ve pratik stratejiler sağlayan bir kitaptı. Hangi kitaptı bu? The Highly Sensitive Person's Guide to Dealing with Toxic People kitabı İngilizce ismiyle, Türkçe ismi Son Derece Hassas Kişinin Zehirli İnsanlarla Başa Çıkma Rehberi. Ve bu kitapta yazar hangi cümlenin altını çiziyor? Tekrar söylemek istiyorum gitmeden. Hassasiyetiniz bir zayıflık değildir. Çünkü bunu çoğu zaman bize bir zayıflık olarak dikte ediyorlar. O yüzden hassasiyetiniz bir zayıflık değil, korumayı gerektiren bir güçtür. Lütfen hassasiyetinize sahip çıkın. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sorularınız olursa da bu videonun altına paylaşabilirsiniz. Benim sorumun cevabını da lütfen paylaşırsanız çok sevinirim. Görüşürüz.